Merhabalar.
Merhabalar.
Hocamız en sonunda doğru kadrajı bulabildi.
Evet, ışık önemli.
<laughs> Ben arkasında, o önde gidiyoruz sürekli bir şey, bir yer bulacağız diye koca klinikte.
Işık önemli abi.
Şimdi hocam hemen soracağım. Çünkü hastalarımız da çok soruyor. Q-Switch. Nedir bu Q-Switch? Q-Switch'te bir sürü başlık var. Hani bir sürü farklı farklı işlemler yapıyoruz. Farklı uygulamalar. Bunu kısaca anlatalım da hastalarımızın da hani aydınlanma yaşasınlar.
Evet, Q-Switch yani Q anahtarlı ndyag lazer aslında kullanım alanı çok geniş olan, çok faydalı bir lazer. En çok zaten bildiğimiz kullanım alanları daha çok böyle işte leke gibi pigmentasyon problemlerine yönelik oluyor ama sadece onunla sınırlı kalmıyor tabii kullanım alanları. Farklı işte kullandığımız tabii başlığına göre de değişiyor. Lekeler dışında damarlara yönelik çalışmalar, işte dövmeye yönelik çalışmalar, doğum lekeleri, tüylere yönelik çalışmalar yapabildiğimiz çok zengin bir lazer.
Tüylere yönelik.
Gerçekten Allah bulandan razı olsun. <laughs>
Ben mesela tüy sarartmasını kullandım. Güzel bir fresh bir aydınlatma veriyor. E, ve uzun yani süresi tüy sarartmasının, hani tüylerin geri renginin gelmesi bayağı bir iki ay falan buluyor neredeyse.
Evet. Hı hı.
Fotonasını zaten hep kullanıyorum lekelerim için ve cidden ondan da.
Bu arada tüy sarartma derken hani sadece aslında rengini sarartmıyor tüylerin, aynı zamanda onların zayıflamalarını da sağlıyor. Yani devam eden seanslarda gitgide tüylerinizin daha da inceldiğini fark ediyorsunuz. E, hangi tüylerde kullanıyoruz? E, mesela özellikle yüz bölgesi bu anlamda çok sıkıntılı bir yer. Çünkü her lazer yüz bölgesine uygulanamıyor. E, mesela çok e, erkek tipi bir kıllanma varsa ancak Alexandrite gibi bir lazer uygulanabilir ama biz genellikle e, hasta, kadın hastalarda özellikle daha ince gördüğümüz için yüz tüylerini ndyag lazer gibi e, uygulamaları tercih ediyoruz. Ama öyle tüyler var ki daha da inceler. Yani böyle bir normal lazer epilasyon cihazının göreceği bir pigmente sahip değiller. İşte o zaman onlara da bu tüy sarartma lazeri dediğimiz uygulamayı yapıyoruz.
Tam ben de aynı şeyi söyleyecektim. Yani epilasyonun görmediği tüylerimiz var. Bunlar için ya iğneli epilasyon yapıyoruz ya da işte dediğimiz gibi tüy sarartmayla onların görünümünü şeftali tüyü gibi <laughs> öyle bir tabirle hani onların tüyleri incelterek kullandıkça da yani devam ettikçe de ben hatta enseme yaptırıyorum, ense tüylerine. Çok benim için güzel bir görüntü.
Kokoş.
Şimdi <laughs> bir de fotonası var. Fotonayı zaten ben leke için kendim çok kullanıyorum. Çok da memnunum açıkçası. Bunun sen anlat o nereye, hangi demir, dermal, epidermal nerelere atıyorsa artık onu sen anlat.
Şimdi bu M A Q X dediğimiz bir başlığı var, ndyag başlığı. Bu başlık tabii bin altmış dört nanometre oldukça derin dermise, yani derinin orta tabakasına kadar inebiliyor. O yüzden derinleşmiş olan lekelerde de fayda gösteren bir lazer.
Ee, nasıl etki gösteriyor? Biz bu lazer uygulamasını leke olan yere yaptığımız zaman bu lekeyi oluşturan pigment dediğimiz maddenin çok küçük parçalar halinde dağılmasına yol açıyor. Sonrasında sizin bağışıklık sistemi hücreleriniz geliyor, bu küçük parçaları alıyor ve kan yoluyla uzaklaştırıyor. Böyle bir etki mekanizması var. Yani deriyi soyarak etki eden bir leke e, lazeri çeşidi değil. O yüzden de normal yaşantıya rahatlıkla devam edebiliyoruz ve yazında korunma şartlarına uymak kaydıyla bu lazeri rahatlıkla yapabiliyoruz.
Aslında aynı şey dövme silmede de geçerli. Yine içeriden patlatıyoruz olan oradaki işte koyu olan mürekkep diyelim ya da işte dövmenin maddesi, pigmenti.
Evet. Hı hı. Pigment, evet.
Aynı şekilde o da bağışıklık hücrelerimiz yoluyla atılıyor. Ve bu işlemler hemen bir kere attık olduk ayna gibi olmuyor. En az en az dört, ben sekiz kere yaptırmışımdır eğer saymış olursak.
Evet.
Ve dörtten sonra beşten sonra falan böyle daha da etkisi devam ediyor ama hani ilk uygulamadan sonra ufak daralma var. iki, üç, dört, beş derken e, tabii lekenin şeysi de açılıyor, yani rengi.
Evet.
Tedavi gibi de düşünebiliriz aslında. Hem kolajen yapımızı arttırıyor içeriden ısıl işlemler olduğu için cildimizin de gözeneklerimizin de sıkılaşmasını sağlıyor.
Aynen.
Ee, bir de göz çevresini atıyorduk diye düşünüyorum. Bir onu da anlatın.
Hı hı.
Ben o beni çok beni aşıyor bir.
Göz çevresindeki renk koyulukları, özellikle de genetik olan koyuluklara çok sık rastlıyoruz. Onların da tedavisinde yine bizim uyguladığımız yöntemlerden bir tanesi Q-Switch lazer. Yine ısıya bağlı olarak da aynı zamanda oradaki derideki kolajen yapımını da uyarıyoruz. Buna yol açan aynı zamanda bizim bu leke seanslarında, yani bu Q-Switch ile yaptığımız seanslarda uyguladığımız bir başlık daha var. Frak üç dediğimiz kısa atımlı ndyag başlığı. Bununla da hem zemindeki damarlara çalışmış oluyoruz hem de kolajeni uyarmış oluyoruz. Bundan dolayı bu tedavi yaptığımız hastalar cilt kalitelerinin de arttığını hissediyorlar. Mesela gözeneklerin falan da sıkılaştığını hissedebiliyorlar. Bazen hatta belki de çoğunlukla diyebilirim leke hastalarında damarsal yapıların artışı da eşlik edebiliyor. O damarsal yapıların artışlarına da müdahale etmezsek lekelerin tekrarlama riski yüksek olabiliyor. O yüzden bu M A Q X ve F R A C üç kombinasyonu lekede daha başarılı sonuç sağlıyor. Tabii lekede beklememiz gereken sonuç ne olmalı diye konuşacak olursak, evet, gerçekten çok değişken.
Kişiden kişiye göre değişir. Yani çok ilginç bir durum. Ben neredeyse bir buçuk yıldır, daha önceden burada çalışmazkenden başlamıştık. O zaman daha aralıklıydım. Daha sonra çalışmaya başladım. Bir yılda adam, yani bir yıl tam böyle tedavi oldum. Şimdi bu ara artık aklıma geldikçe hani geri gelmesin lekeler gibi çalışıyoruz. En az bir yıl düzenli sebat etmek gerekiyor. Yine leke, bak gene içim sıkıldı.
Evet, bundan e, aynen öyle.
<laughs> Çünkü leke çok zor. Bir öncekinde de anlatmıştık. Leke ve damarlaş.
Gerçekten.
Damarda peki nasıl?
E, Fotona'da
Tedavi, e, onda da mesela hem kısa atımlı N D Y A G hem uzun atımlı N D Y A G başlığı var. E, orada da yine damarlara, hem böyle ince damarlara hem de genel kızarıklık anlamında fayda sağlanabiliyor. Tabii ki hani her zaman için biz lekede de öyle, damarda da öyle farklı kombinasyonları uygulamayı tercih ediyoruz ki farklı e, lekede de damarda da farklı tabakalara e, etki etmiş olalım diye.
gene bak lekeye girdik, olay karıştı.
Evet.
Lekede tulyum atıyoruz, fotona atıyoruz, <laughs> ndyag atıyoruz, leke mezoterapisi atıyoruz. Daha da şimdi B B L de var, o da onunla da böyle habire leke. Leke yani. Bu alnımızda kara leke gibi.
Yani şunu şuradan anlamanız lazım. Hani o kadar zor bir hastalık ki bunu bir şeyle çözemiyoruz.
Bir kere de olma.
Ve bir seferde mucize olmuyor gerçekten. Hani ya tabii mesela leke hastaları, hele de böyle uzun süreli lekeye sahip olan hastalar, hani hocam mesela bunları anlatmamıza rağmen hani bir seansta etkisini görür müyüm gibi bir takım istekler içinde bulunuyorlar haklı olarak. Ama biraz ya sabırlı olmak gerekiyor gerçekten de leke ve damar tedavisinde.
Ne kaldı? Q-switch'ti. Karbon.
Karbon peeling, evet. E, karbon peeling'de de cilde karbon dediğimiz bir solüsyon sürüyoruz. Siyah böyle kömür gibi. Onu bir on beş yirmi dakika kadar ciltte bekletiyoruz ki gözeneklerden iyice emilsin diye. Sonrasında da yine bu Q-switch lazerle bu karbonun temizlenmesini sağlıyoruz. Buradaki amaç şu. E, karbon gözeneklerin iyice içine kadar indiği için e, ki burada karbon aslında bir e, yapay pigment oluşturuyor. E, pigment ne kadar çoksa deride, lazerin de deriye etki etme gücü o kadar artıyor. Yani biz burada düşük enerjili lazerle fazla bir etki elde etmeye çalışıyoruz ve gözeneklerin içine kadar nüfuz eden bir lazer uygulaması olduğu için orada ısıya bağlı olarak gözeneklerin de daralmasını sağlıyor. Şimdi bu gözenek dediğimiz olay aslında kıl folikülleri ve yağ bezlerinin olduğu bölgeler. Biz ne yapıyoruz? Isıya bağlı olarak yağ bezlerinin salgısını da azaltıyoruz. Yani fazla yağ salgısı olan ciltlerde aslında bunun tedavisinde de faydalandığımız bir yöntem. Yani hem gözenek daraltma, hem fazla yağ salgısının azalması, hem cilt renginin aydınlanması, böyle bir taşla birçok kuş vurabildiğimiz bir lazer çeşidi gerçekten de Q-switch.
Anlat anlat bitmez.
Evet, bitmez gerçekten.
E, çil.
Çillerde de evet iyi bir noktaya parmak bastın.
K T P atıyorduk değil mi?
Aynı lazeri <laughs>
Ben olmasam. Ben olmasam. <laughs>
aynı lazerin Q-switch'in K T P başlığı var. K T P başlığı daha yüzeysel bir başlık, beş yüz otuz iki nanometre. Burada biz daha çok derinin üst tabakasına yerleşmiş olan leke tedavisinde bu başlığı kullanıyoruz. Mesela çil dediğimiz efelitlerde, lentigo dediğimiz biraz daha büyük, yani çillerin daha büyüğü olan, işte gerek güneşe bağlı gerek yaşa bağlı ortaya çıkabilen bu tarz yüzeysel lekelerde ya da yüzeysel doğum lekelerinde kullanabildiğimiz bir başlık. Bunu tabii ki çok dikkatli bir şekilde kullanıyoruz.
Ki sonrasında ve de mutlaka tabii ki kış dönemi içinde kullanılması gereken bir başlık K T P başlığı ki işlem sonrasında daha fazla bir leke artışına yol açmayalım diye. E, o da doğru yerde, yani doğru endikasyonda, doğru hastada, doğru zamanda kullanılırsa e, çok güzel sonuçlar veriyor. Onun normal biraz önce bahsettiğimiz e, ndyag başlığından farklı, farklılığı deride ufak soyulmaya yol açması. E, İşlem yaptığımız zaman o bölgede bir kızarma ve kabarma meydana geliyor. Genellikle yirmi dört saat içerisinde kızarma kabarma geçiyor. Sonrasında lekenizin rengi daha da koyulaşıyor ve kişiden kişiye göre değişiyor ama bir iki hafta içerisinde de o koyulaşmış olan bölgeler kendiliğinden dökülüyorlar. Böyle bir farkı var.
Bir şeye girmek istiyorum şimdi, ben de telefonlara bakıyorum ya. Çil işte kesin tedavisi var mıdır? Benim bildiğim yok. Yani biz bu atışları yapıyoruz.
Evet, yani çilleri. Hı hı.
Olan çilleri temizliyoruz ya da elimizden geldiğince temizliyoruz. Tabii çil yine geri gelecektir, bu metabolik bir durum olduğu için. Ama tabii biz bunu ara ara yaptığımızda bu kadar hani hızlı bir şekilde çil üretimi olmaz büyük ihtimalle.
Evet. Bir kere e, öncelikle benim şahsi görüşüm, ben çok seviyorum çilleri. E, hangi çil rahatsızlık verebilir hastalara? Hani çok böyle gerçekten de koyu kahverengi olan çiller var. Hani onlar yani hastalara rahatsızlık verebilir ama daha böyle açık renkli olan çillerle uğraşmak çok da aslında akıl kârı değil gibi düşünüyorum. Çok koyu olan çillere biz K T P uygulaması yaptığımız zaman hastalar şunu söylüyorlar. Şimdi bu çiller güneşe bağımlı oluşumlar. Güneş gördüğünüz zaman çiller tekrarlayabilir. Ama K T P yaptığımız hastalarda genellikle şu geri bildirimi alıyoruz. Ee, biz bu uygulamayı yaptırdıktan sonra yazın evet yine çillenmem oldu ama daha önceki seneler kadar yoğun ve koyu renkli olmadı şeklinde bir geri bildirim alıyoruz. Yani bu şekilde bir sonuçla karşılaşacağımızı bilerek.
Ara ara tekrarlamak gerekecek.
Evet, ara ara.
Lekede de aynı şekilde. Lekede de biz e, tamamen yüzde yüz böyle işte Hande Hoca gibi yapamıyoruz. Şöyle bembeyaz ay parçası gibi asla olmuyor.
Yani genetik şans diyelim artık, ne yapalım. Ama tabii ki şöyle genetik şans var da e, tabii ki de işlemler de yapıyoruz yani.
Tabii bakıyor kendine, merak etme. Bakıyor.
Tabii ki.
O yüzden hani lekede de biz yüzde yetmişi, benim lekelerim gerçi yüzde seksen yüzde doksan oldu düzelme oranı. Tabii biraz elimin altında olmasının <laughs> biraz elimin altında olmasının da tabii büyük bir şey etkisi var. Dediğim gibi yine de e, hani lekeyi de yapıyoruz mesela altı seans diyelim oldu, işte sekiz seans neyse. Sonra siz yıl içerisinde aynı epilasyonda işte paket bittikten sonra toparlamaya geliyorsunuz ya. Lekede de, işte çilde de, damarda da yine aynı şekilde ara ara yıl içerisinde böyle işte altı seans üst üste değil de iki ayda bir, hani bir yılda işte üç kere iki kere gelebilecek şekilde yine bu işlemleri tekrarladığımız takdirde yine tabii bu oluşumları engellemiş oluyoruz.
Hı hı.
En azından hani baştan bir, bir daha baştan bir pakete girip yeniden hani üst üste tedavi değil de Yapılan tedaviyi hatırlatmak amaçlı aşı gibi.
Evet. İdame tedavisi, aynen.
O zaman çıkması da, oluşması da engellenir.
Çünkü leke de öyle, damar da öyle. Yani genetik yatkınlığı olan bireylerde ortaya çıkan durumlar. Biz bunları tamamıyla kökten çözemiyoruz. Ne yapıyoruz? Aslında mevcut olanı mümkün olduğu kadar azaltıp kontrol altında tutmaya çalışıyoruz. O yüzden de idame tedavi dediğimiz böyle Erkan Hoca'nın da dediği gibi ara ara tedaviler bu etkinin devam etmesi anlamında çok faydalı oluyor.
Devamında da tabii hocamızın önereceği güneş kremleri ya da olması gereken kremler.
Tabii.
Bunlar da iyice süreyi uzatmaktadır, hani oluşma süresini.
Evet.
Başka bir şey kaldı mı Q-Switch ile alakalı?
Leke, gözenek, karbon peeling, dövme silme.
Çil, damar, gözenek, tüy sarartma, karbon, frak, dövme. Bak saydım biraz önce. Şimdi hastalarımız arıyor bana, diyor ki Q-Switch randevusu alacaktım. Arkadaşım hangi randevu?
Hangi amaçla?
<laughs> Ama hangisi?
<laughs>
Yani büyük ihtimal Q-Switch deyince tüy sarartma alıyorlar ama yine de ben soruyorum emin olmak için hangisi? Biz o makineyle bir sürü iş yapıyoruz diyorum böyle. Görüşüyoruz sonra hastayla.
Neyse, eksik kalan bir şey olursa artık siz hatırlatırsınız aşağıda bize.
Şunu unuttunuz deyin.
Evet. <laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.